Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, bildiğimiz düşey ara fonksiyonunu kullanarak bir yıldızlı arama işlemi göstermek istiyorum. Bakınız burada ürün kodlarım var. İçinde K R T geçen ilk fiyatlı bulmak istiyorum. Yıldız K R T yıldız yazdım. Düşey arama VLOOKUP'ımı da bu şekilde yazıyorum. Bunu ara, nerede ara? Burada ara. E, ikinci sütunu getir, tam eşleşme. Peki ama K R T sadece K R T yazılsaydı nasıl olacaktı arkadaşlar? O zaman da şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, düşey ara dedik. VLOOKUP. Bakınız. Çift tırnak içinde yıldız ampersand burası. Tekrar ampersand yıldız çift tırnak içerisinde. Ondan sonraki klasik burada ara, ikiyi getir, tam eşleş. Bakın yine buldu. Ee, yıldızı koymazsak e, arama işlemi e, başarılı olamayacaktır gördüğünüz gibi.